Merhaba arkadaşlar, telefonum çaldı da o yüzden. Gerçi bunu size söylememe gerek yoktu ama yani ne eh. Ee, taş. Çok güzel. Neyse. Ee, abi şu görüntülere bakar mısınız ya? Çok güzel görünüyor. Bir de gece Whiterun diye bir şehir var. Gece oradaki manzarayı hiç bu oyunda göremezsiniz yani. Ne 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 Neyse. Evet, yol var. Ben deli gibi taşlardan gideceğim. Yeah. Oh be, geldik. Yo! Pardon ya, adam sandım bunu. Gerçi adam da. Hadi üstüne çıkalım. Eh. Adam demişti bize e, buradaki chest'e koyun diye. Böyle yapıyorsunuz gö görevi bu arada. Şuradaki chest'e koyuyorsunuz adamın verdiği şeyleri. Büyük ihtimalle şuradadır o verdiği şeyler. Aynen. Ben bitti. Eee, Bir kötü olan şey bu Skyrim'de şu yükleme ekranları çok uzun sürüyor ya. Gerçekten çok uzun sürüyor. Niye resmen otuz saniye uzattı şeyi. İşte ben de bundan bahsediyordum. Neyse. Na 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 na. Aa, kırılmadı. Na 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 na. Yeah. It's my. Bu adamı seviyorum.
So, a Dragonborn appears.
Ha. Bu diyor ki şimdi bize Dragonborn geldi. Oh my god, aman tanrım falan böyle garip garip şeyler şuraya.
We show us, Dragonborn.
Sesini test etmemiz lazım falan diyor böyle.
A Dragonborn.
Tamam tamam, hadi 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 biliyoruz.
Dragonborn.
Şimdi bu herife
Strike us.
With the power of your voice.
Kapa çeneni.
Dragonborn, it is you. Welcome to High Hrothgar. I am Master Arn.
Ne deli Dragonborn.
Now, tell me, Dragonborn, why have you come here? We are here to guide you. You are not the... Whether you are... You are the only one that has been revealed thus far. That we are the... You stand in... Here we commune with the voice of the sky.
I'm ready to learn, hadi.
But without training, you have already taken the first steps towards projecting into a Thu'um, a
Lydia gelsen şuraya. Dur.
I've got your back.
shout.
I will remain on
Burada kal.
See if you are willing and able to learn.
guard here.
When you shout, you speak in the language of dragons.
E, Dragonların şeyinde dilinde konuşursun konuştuğunda diyor.
Your dragon use your ability to words of power.
İşte Words of Power'ları kullanarak güçlerini kullanabilirsin falan diyor.
All shouts three words of power.
Her e, e, shout, işte bağırma üç kelimeden oluşur diyor.
Master Einarth will now
Şimdi Einar sana Ro'yu öğretecek diyor. Einar hangisiydi?
in unrelenting force. Ro means balance in the dragon tongue. Combine it with Fus, force, to focus your thumb more sharply.
Bu adam da Greybeards'ların orospusu gibi. Diyorlar hani hey Einar şunu yap falan diyorlar. Bu da zavallıcık yapmak zorunda kalıyor falan böyle. Zavallı adam.
You learn a new word like a master a book. You truly do have the gift. But learning a word of power is only the first step. You must unlock its meaning through constant practice in order to use it in a shout. Well, that is how the rest of us learn shouts. As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly. As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Ro.
Adama baksana ya, bize öldürdüğü dragon ruhlarını falan veriyor, böyle bir şeyler yapıyor.
Now, let us see how quickly you can master.
Kimler var burada? Bori, Wulfgar, burada bir şey yok. Lydia, Arngeir, Ernat.
Use your unrelenting force shout to strike the targets as they appear.
Orası. Tamamdır. Shut the fuck up. Bak Bak ne yapacağım. Hadi.
Well done. Again.
Bence de. İzle izle. Eh. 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 Hihi. Ne var lan? Beni yargılamayın, tamam mı? Ah tamam.
Fus Ro!
Fuck that. Yeah. Okum.
You learn quickly. Once more.
Okum nerede? Abi adamı içinde canlandırdın.
Fus
Roto. Roto. Roto nereden çıktı? Fus rota. Fus rota.
Impressive. Your thumb is precise.
Rota.
You show great promise.
Çok coolsun kızım ya.
We will perform your next trial in the courtyard.
Hey, be careful.
Learn the power word from Bori. Lidya'nın şu ara sıra çıkardığı seslere sinir oluyorum. Kızım sapık mısın ya?
The others do not speak.
Şeyi ölebiliyorsunuz. Şundan ölebiliyorsunuz bakın.
To withstand.
Şu kavanozlardan birini zıpladığınızda eğer e, bazen böyle üstüne düşüyorsunuz tam. O zaman ölüyorsunuz direkt. Dragonborn'u öldüren kavanoz. Kutsal kavanoz. Ya, ya ejderhalardan daha tehlikeli. Ejderhaların öldürmesi sizi bir zaman alıyor. Bunun üstüne zıpladığınızda ölüyorsunuz bazen. Ah, neyse. Ee, bu arada ben şey diyeceğim. Hmm, Tera ve daha çok Tera. Tera ve Minecraft'ta çekeceğim ama daha çok Tera.
Now you learn a completely new shout.
Ne haber kanka?
Master Borri will teach you Ru, which means whirlwind.
Ben bunu vursam acaba ne olur? Ne güzel. Bitch. Aa bak. Orospu'yu değiştirdiler. Hihi.
You must hear the word
Bir dakika, bunun kıyafetini giymek istiyorum.
before you
Pickpocket. Flute. Ice Retreat. Element of Talos.
to a thumb.
Bunlar bana kızarlar mı ki ya? Ay, hata, şutu, matu. Para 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 para.
Adama girmemiş ki bu. Bildiğin adamın beynine ok sapladım.
Master.
Bu Bori'yi öldürürsek ne olur? Dur yavaşla.
Master Wulfgar will demonstrate whirlwind sprint.
Tamam, bir şey yapmıyor.
Your turn.
Canı gitmiyor daha, bakayım. Bir daha deneyeyim. Yok, gidiyor.
Master Bori. X. Wolf. Now it's your turn.
Ne oluyor abi?
Stand next to me.
Fus Ro.
Open the gate. Use your whirlwind sprint to pass.
Adama ölümüne dövüşüyorum, adam hala ölmedi. Canı çok hızlı doluyor. Öl be! Önce ne olduğunu görmek istiyorum. Sadece yere düşüyormuş. O kadar da ok harcadık lan. Ver lan okları bana. Üf. O kadar ok ve solucan harcadık. Her neyse. Neyse neyse neyse, solucandan bol bir şey yok. Solucan var mı? Yok. <laughs> Neyse. Evet, şimdi buraya gideceğiz. Ve ay ne yapıyorum ben ya? Buradan Shaos'tan Violet Spin seçeceğiz.
Stand next to me and prepare your whirlwind sprint.
Hazırım.
Master Bori will give the signal.
Yeah. Eh eh eh. Eh eh eh. Tamam tamam çocuklar, şöyle yapılıyor. Ama <laughs> yani bu da komik.
Your quick mastery of the new Thun. No, indeed not. You are now retrieved. Remain true to the way of the voice.
Biliyoruz biliyoruz, tamam. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum.
Ref.
Şöyle bitireceğim hatta. İzleyin. Şey edelim. Darara. Şimdi dın dın dırırın dın dırırın dırırı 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 dırırı.